Geleceğime ilk günden beri inanıyorum arkadaşlar. Bizler, bizler artık Denizli İttifakı'nın mimarıyız. Bugün bu alanda İyi Partili dostlarım var. Cumhuriyet Halk Partili dostlarım var. Milliyetçi Hareket Partili dostlarım var. Adalet ve Kalkınma Partili dostlarım var. Saadet Partili dostlarım var. Gelecek Partili dostlarımız var. Bugün bu alanda DEM Partili dostlarımız var. Bugün bu alanda Denizli İttifakı'nı kurmuş bütün Denizli'nin yiğit insanları var. Hepinizi saygıyla selamlıyorum arkadaşlar. Bizler, bizler gördüğünüz binanın ilk değiştireceğimiz şey Türkiye Cumhuriyeti Denizli Büyükşehir Belediyesi olacak. Bizler, bizler, bizler bu Türkiye Cumhuriyeti'nden alerji olanlara, bizler andımızdan alerji olanlara, bizler, bizler, bizler kurucumuz Gazi Mustafa Kemal Atatürk, bizler, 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 bizler bugünün yolculuğuna değil, bin dokuz yüz yirmide Kurtuluş Savaşı için yola çıkıp canını vermekten çekinmeyenler gibi bizler bundan sonra ne bugünü değil, bizler yarını kurmaya geliyoruz. Bizler, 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 bizler bu Denizli'nin dedelerimizin mirası değil, evlatlarımızın emanet olduğunu biliyoruz. Bizler tarımıyla, hayvancılığıyla, turizmiyle ayağa kalkacak bir Denizli'ye inanıyoruz arkadaşlar. Bundan sonra Denizli deyince herkesin aklına üreten, çalışan ve büyüyen bir Denizli görecek. İnsanlar Denizli Büyükşehir Belediye Başkanı'na baktıklarında kendini ya da çevresini zenginleştiren değil, halkını zenginleştiren bir belediye başkanı görecek.
Yarın sabahtan itibaren bu kapının önünde nöbet tutacağız. Biliyoruz ki bunca yıldır yaptıklarını kaçırmaya çalışacaklar. Bunca yıldır, bunca yıldır, bunca yıldır zenginleştirdikleri adamların nasıl zenginleştiğini ortadan kaldırmaya çalışacaklar. Buradan, buradan onlara sesleniyorum. Gittiğiniz deliğe kadar, gittiğiniz yere kadar arkanızdan kovalamazsam namerdim. Bugünden itibaren ne belediyede çalışan kardeşlerimizin, ne esnaflarımızın, ne de bize inanan dostlarımızın hiçbirini yarı yolda bırakmayacağız. Güzel Denizli'de hep beraber olacağız arkadaşlar. Yolculuğa ilk çıktığımda, bu görev bize verilirken, bu yolculuğa çıktığımda, bu yolculuğa çıktığımda, bu yolculuğa çıktığımda Sayın Genel Başkanım o görevi bize vereceği zaman ondan beş dakika istedim, beş dakika. Dedim ki Sayın Genel Başkanım, ben bu yolculuğa çıkarım, aramam gereken bir dostum var dedim. Bana müsaade edin. Sağ olsun Sayın Genel Başkanım dedi ki, başkanım ben bir görüşme yapayım, sen o sırada git işini gör. Dışarıya çıktım, Denizli'de bir dostum aradım Denizli'de. Dedim ki ben büyük bir yolculuğa çıkmak üzereyim. Bu yolculukta benimle beraber yol yürür müsün? Ben senden bir şey istediğimde yapar mısın dedim. Dedi ki başkanım, ben bu şehirde on yıl Cumhuriyet Halk Partisi sayesinde belediye başkanlığı yaptım. Dedi ki, dedi ki ben bu şehirde bu makama gelirken bana bu makamı bir cumhuriyet, bir de Cumhuriyet Halk Partisi verdi dedi. Sen bu saatten sonra bana dersen ki Çameli'ye git, Kalınkoz köyünde muhtar ol, giderim Kalınkoz'da muhtar olurum dedi. Sen bana dersen ki dedi, sen bana git, sen bana git, Belediyenin önünde bekçi ol dersen bekçi olurum dedi. Ben de ona dedim ki abi benim bir ustaya ihtiyacım var. Benim bir bilene ihtiyacım var. Dedim ki bu yolu benimle yürüyeceksen ben de bu adaylığı kabul ediyorum dedim. Yanıma getirdim ve dedim ki bugün bu Denizli Ali Marım Başkanımla beraber Ali Marım'la Başkanımla beraber bu Denizli'yi beraber güzelleştireceğiz. Denizli Spor'u yeniden birlikte ayağa kaldıracağız. Denizli'nin horozu bu hale getirenlerden de hesap soracağım. Horozu, horozu, horozu Avrupa kupalarından alıp da bu hale getirenlerden de hesap soracağım. Emin olun, emin olun, kardeşlik hukukumuz geçerli. Ama, ama kardeşlik hukukumun geçmediği insanlar olacak. Evet, evet. Kardeşlik hukukumuz, kardeşlik hukukumuz, kardeşlik hukukumuz herkeste var. Kardeşlik hukukumuz herkeste var. Ama kardeşlik hukukumuz yetimin hakkını yiyenle yok. Kardeşlik hukukumuz Denizli Spor'un hakkını yiyenle yok. Kardeşlik hukukumuz Denizli'nin kaynaklarını sömürenlerle yok. Kardeşlik hukukumuz o belediyedeki iki Mehmet'le hiç yok, hiç yok, hiç yok. Sabahleyin tek tek resimlerini çektirdim. Sabahleyin o belediyenin kaynaklarından, o belediyenin kaynaklarından Çamlık'ta ikiz kule yapanlardan, Türkiye'de franchising zinciri vuranlardan önce halk huzurunda, sonra Allah'ın huzurunda hesap sorulması için ne gerekiyorsa yapacağım arkadaşlar.
Birlikte başaracağız. Bugün buradan size söz veriyorum. Birlikte yöneteceğiz. Çünkü bu şehri beraber kazandık. Artık bundan sonra Denizli'nin hiçbir yerinde Nuri Çavuşoğlu çalışıyor diye pankartta görmeyeceksiniz, billboardda görmeyeceksiniz. Çünkü, çünkü Nuri Çavuşoğlu bu halka hizmetkar olmaya geldi, hizmetkar. Ben, ben bu halka görevimi yerine getirirken alkış beklemek için bu yola çıkmadım. Ben, ben bu halka hizmetkar olduğumda beni alkışlayın diye değil, eksik yaptığımda eleştirin diye yola çıkıyorum arkadaşlar. Beni çeken bu kardeşlerime de söylüyorum. Basın mensubu arkadaşlarıma da söylüyorum. Artık sizin yüzünüz de gülecek. Korkmayın. Bundan sonra beni eleştirmezseniz asıl o zaman iki elim iki yakanız olacak sizin. Artık basın, artık Denizli basını benim gönderdiğim, benim gönderdiğim, belediye tarafından gönderilen matbu haberleri girerseniz o zaman sizden hesap sorarım. Çünkü siz, siz görevinizi yapacaksınız ki, siz görevinizi yapacaksınız ki ben hatalarımı göreceğim, hatalarımı. O hatalardan ders alacağım. Bunu nasıl başaracağız? Bunu artık şehrin tamamını halkımla beraber, esnafsa esnaf odalarıyla beraber, tüccarsa ticaret odalarıyla beraber, tarımla uğraşıyorsa ziraat odası başka, ziraat odasıyla beraber, mimar mühendislerin sorunu var. Şehre bir şey mi yapılması gerekiyor? TÜMOP'la, TÜRMOP'la yapacağız. Denizli'de neyi inşa edeceksek aklın ve bilimin ışığında inşa edeceğiz. Gideceğiz Pamukkale Üniversitesi'nde kalan hocalarımızla beraber bu şehrin kaderini yeniden değiştireceğiz. Başaracağız, başaracağız. Bu Denizli'nin kaderini hep beraber değiştireceğiz.
Şimdi, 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 şimdi arkadaşlar sabahtan beri söylüyorlar. Ya başkanım, bize zeybek oynamazsın mı diye. Yalnız, yalnız, yalnız işi kötü tarafı şu. İşi, işi, işi kötü. İş Ama, ama, ama derseniz ki Cemile oynar mısın? Oynarım. Derseniz ki sahayı açalım, halay çeker misin derseniz çekerim. Ama size bir söz veriyorum. Ama size bir söz veriyorum. Ama size bir söz veriyorum. En kısa zamanda Zeybek'i öğreneceğim. Zeybek'i öğreneceğiz. Çünkü bu meydanda daha çok eğleneceğiz arkadaşlar. Bundan sonra, bundan sonra sanıyorlarsa ki yok beş yıl sonra şöyle olur, yok üç yıl sonra böyle olur. Bu meydana bir daha gelebiliriz. O seçim çalışmasında, o seçim çalışmasında gittiğim kahvede arkadaşlar soruyordu oyun oynarken. Başkanım sen bizim yanımıza bir daha gelmezsin diye. Fabrikaya gittim. Fabrikada kardeşlerim dedi ki ya biz senin gibi çok adam gördük. Yıllardır gelirler giderler. Gelirler giderler. Bizim hayatımızda hiçbir şey değişmedi dediler. Ha bundan sonra bir sabah bakacaksınız kahvaltıyı fabrikada işçi kardeşlerimle yapacağız.
Bir, bir, bir akşam, bir akşam bakacaksınız, Zeytinköy'deki kahvede beraber okuyacağız. Bir, bir sabah bakacaksınız, bir pazar, bir sabah bakacaksınız, bir sabah bakacaksınız, pazar yerinde esnaflarımız, pazar yerinde esnaflarımız tezgahı açarken, tezgahı açarken onlarla kahvaltı yapacağız. Çünkü Now T V'de demişler ki, Now T V'de, Now T V'de demişler ki, adam karpuzcuymuş, belediye başkanı olmuş demişler. Karpuz kamyonu kasasında, karpuz kamyonu kasasında karpuz satarken ne kadar mutluysam bugün de o kadar mutluyum. Çünkü, çünkü o gün de alnımın teriyle çalışıyordum. Bugün de alnımızın teriyle birlikteyiz. Şimdi, şimdi hep beraber yapacak çok işimiz var. Nasıl? Biz, biz, biz bir söz verdik. Alnının teriyle çalışan hiç kimsenin ekmeğiyle oynamayacağız. Ama, ama yeter ki içinde alın teri olsun. Yeter ki içinde garibin, kurabanın, yetimin hakkı olmasın. Yeter ki içinde Denizli halkından aşırılmış bir şey olmasın. Bunlar yoksa bu kardeşinizin baş tacısınız. Bundan sonra, bundan sonra bizim başkanlığımızda, bundan sonra bizim başkanlığımızda ezilecek bir tek kişi var. Bizim başkanlığımızda bir tek kişi ezilir, o da belediye başkanı olacak arkadaşlar, belediye başkanı. Bugünden itibaren, bugünden itibaren Çavuşoğlu'yla yol yürüyen belediye başkanlarından, Çavuşoğlu'yla yol yürüyen yol arkadaşlarından, Çavuşoğlu'yla yol yürüyen daire müdürlerinden, Çavuşoğlu'yla yol yürüyen genel sekreterinden genel yardımcı sekreter yardımcılarına kadar bir tanesinin zenginleştiğini, hakkı olmadan bir şeylere sahip olduğunu görürseniz, bu kardeşinizin gelin yakasından yapışın.
Bugün de sokaktayım. Biraz sonra da aranıza gireceğim. Bu alanda, bu alanda, bu alanda sizlerle beraber bu meydanın içerisinden yürüyerek geçeceğim. Bundan sonra, bundan sonra, bundan sonra, bundan sonra bu kardeşinizi el mesafesinde bulacaksınız. Bundan sonra bu kardeşinizi istediğiniz zaman dokunabileceksiniz. Yeni, yeniden başlayan bu güzel Denizli yolculuğumuzda bizimle beraber olduğunuz için hepinize teşekkür ediyorum. Bu güzel ayda, bu güzel ayda Ramazanımız mübarek olsun. Allah'ım tuttuğumuz oruçları kabul eylesin. Allah'ım devletimize, milletimize zeval vermesin. Allah'ım bugünden sonra Denizli'de üretmek isteyen herkesin yolunu açsın. Sizlerin önünde saygıyla eğiliyorum. Hoşça kalın, dostça kalın. Allah'a emanet olun. Allah'a emanet olun.
Ucuz evim nerede hani, güvenliğim nerede hani, vaatlerim nerede hani, hep yalan hep dolan. Ucuz evim nerede hani, güvenliğim nerede hani, ucuz nerede hani, hep yalan hep dolan. Hayalleri yıktınız, milleti kandırdınız, yaktınız yandırdınız, yetti gari bu düzen, Denizli'nin kararı.